Cesareti olanlar varsa Ilgaz Kadınçayırı'na zipline için bekleriz. Ağacın gövdesine bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Burası da teleferik.
Selam, pazar sabahı uyandık, hazırlandık ve yola koyulduk. Çankırı'nın Türk bayraklarıyla donatılmış caddelerinden geçerek yolumuza ve yolculuğumuza başlamış olduk. Daha sonrasındaki manzaramız sonbaharın vermiş olduğu etkiyle birlikte bu şekilde dağların arasında hafif kurak, hafif yeşillikli bir yoldu. Çankırı'da bal kabağı çok meşhur arkadaşlar ve yol kenarlarında bu şekilde bal kabağı satıyorlar.
Ne geliyor? Ne geliyor arkadan?
Tır tır.
Biraz yavaş gitsen, sallanmadan video çeksem.
Gidemeyiz, Gidemeyiz.
Neden?
Güloş bura ana yol çünkü çek.
Gitmek istediğimiz bölge Çankırı'nın Ilgaz ilçesinde. Şu an İndağı'ndan iniş gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında Ilgaz merkeze gelmeden Ilgaz Dağı Milli Park Alanı ve Kastamonu yolundan devam ediyoruz. 15 Temmuz İstiklal Tüneli var arkadaşlar burada ve uzunluğu yaklaşık 5 kilometre. Tünele gelmeden sağ tarafa bir yol ayrılıyor Kadınçayırı olarak. Sonunda da istediğimiz yere varıyoruz.
Evet, Kadınçayırı Mesire alanına geldik. Burası Ilgaz'da bir yer. Muhteşem. Ormanın içerisinde doğa harikası. Burası piknik yapabileceğiniz bir alan olduğu gibi şöyle şu şekilde de göstermiş olayım. Aynı zamanda çadır kampçıları için de harika bir yer. Burada çadır kurabiliyorsunuz. Zaten şurada ileride bir grup var. Şöyle göstermiş olayım. Güvenlik açısından endişe etmemeniz gerek. Burası gayet korunaklı bir alan. Buranın normal piknik için giriş ücreti 90 TL ama çadırda kalacaksanız geceliği 270 TL, bilginiz olsun. Şu muhteşem doğa harikası ağaçlara bir bakar mısınız? Güneş ışınları, muhteşem bir yer. Burası böyle tahtadan bir köprü. Yaz aylarında suyun debisi daha yüksek oluyor aslında. İnsanlar serinlemek için buradaki suya giriyorlar. Şöyle. Ama tabii şu an sonbahardayız. Suyun debisi azalmış biraz. Ama muhteşem bir görüntü. Doğanın içerisinde. Ağacın gövdesine bakar mısınız?
Ne kadar ilginç oluşmuş. Arkadaşlar, şu çiçeğin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem değil mi? Harika. İsmini bilmiyorum ama bu çiçeğin. Çiğdem diyeceğim ama benim bildiğim çiğdemler genellikle sarı oluyorlar. Bilenler yorumlarda yazarsa sevinirim. Her yer ama her yer bu çiçeklerle dolu. Muhteşem. İnsan yürürken basmaya kıyamıyor. Burada tabii ki mangal yakabiliyorsunuz. Mangal yasağı olmadığı sürece. Her yerde de şu şekilde çeşmeler var. Hiçbir şekilde suyla ilgili sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım tekrar. Muhteşem. Hafta sonu pikniğe gelebilirsiniz. Kamp için gelebilirsiniz. Yürüyüş için gelebilirsiniz. Bu yolun yukarısında kayak merkezi var. Daha sonrasında sizi oraya da götüreceğim tabii ki. Ya şu güzelliğe bakabilir misiniz? Kuşlar için de kuş evi yapmışlar. İnsanoğlu iyi olmak istediğinde gerçekten çok iyi. Batu, ne yapıyorsun?
Sen şeyi unuttuğun için mangal yakmaya uğraşıyorum.
Suç benim diyorsun yani.
Kimin?
Benim mi?
Kimin?
Ben de çöp poşetimizi aldım geldim. Girişte vermeyi unutmuşlar çünkü. Kozalak toplayayım mı?
Toplama.
Neden? Görüyorsunuz değil mi? Hem kozalağı toplatmıyor hem de suçluyor beni.
Bir de utanmadan beni mi çekiyorsun şu an?
Evet. Hayır, topladım kozalakları çekiyorum. O kozalaklara rağmen yakamazsan ateşi senin beceriksizliğindir bu.
Bunun ateşleyicisi nerede Gülüş?
Ateşleyici ne demek?
Dün ayırdım ya yarın mangal yakarız diye. Nerede o hayatım?
30'luk yumurta kolisi mi?
Evet, nerede o?
Evde.
Niye unuttuk onu?
Aklıma bile gelmedi.
Aklına gelmezse işte öyle uğraştırırsın beni.
Çok da mızmız. Evet arkadaşlar, zafer inananlarındır. Sonunda kömürler yanmaya başladı. Teşekkür ederiz Batu.
Afiyet olsun.
Evet.
<laughs> Sonunda başardım.
<laughs> Şöyle patlıcanlarımızı, domateslerimizi, soğanlarımızı attık. Şöyle etimizi de attık.
Gülüş ne bekliyorsun?
Yemek bekliyorum. Hadi, hadi, hadi.
Yok sana yemek memek.
Yemek istiyorum. Karnım acıktı. Yemek <laughs> istiyorum. Buraya kadar gelip de közde kahve yapmasak olmazdı.
Görüyor musun köpüğü?
Hı hı.
Çek çek köpüğü çek.
Yıldız oldu üstünde.
Evet. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde Batuş. Tüm köpüğü ona yedirdik herhalde. Afiyet olsun.
Becerik, becerik abidesi karım benim. Ellerine sağlık.
Yazıklar olsun. <laughs> Emeğe göz nuru. Canım çıktı bunu pişireceğim diye şu doğal ortamda.
Sen mi pişirdin onu?
Yani.
Ne yani?
Kapat. Muazzam olmuş. Ellerime sağlık. Yani harika. Kahveni beğendin mi Batuş?
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık hayatım.
Afiyet bal şeker olsun.
Bayıldım, bayıldım. Bayıldım.
Bayıl bakayım. Arkadaşlar burada aynı zamanda bu şekilde de zipline yapabiliyorsunuz. Zipline için gidiyorlar, görüyorsunuz. Cesareti olanlar varsa Ilgaz Kadınçayırı'na zipline için bekleriz. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Burası da Yıldıztepe Kayak Merkezi'ne çıktığınız yol. Muhteşem. Doğanın içinde olmak çok güzel arkadaşlar. Evet, burası da Yıldıztepe Kayak Merkezi. Şöyle burada bir işletme var şu şekilde. Kışın buradan kayak eşyalarını kiralayabiliyorsunuz. Aynı zamanda içeride sıcak bir şeyler içip yemek de yiyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burası da teleferik. Kışın burası harika oluyor arkadaşlar. Şöyle bir yakınlaştırmaya çalışacağım. Şöyle. Burası kışın harika bembeyaz bir kar örtüsünün altında kalıyor. Biraz sarstım herhalde ama kusura bakmayın, dediğim gibi kamera bozuldu. Telefonla da ancak bu kadar oluyor. Burası kışın bembeyaz bir kar örtüsüne sahip oluyor. Şu görmüş olduğunuz yolda normalde kayak yapılıyor. Teleferikle yukarıya çıkıp kayarak şu görmüş olduğunuz toprak yoldan iniyorlar. Burası böyle doğanın içinde, ormanın içinde harika bir yer arkadaşlar. Burası Ilgaz, Kadınçayırı, Yıldıztepe Kayak Merkezi. Tabii ki buraya böyle bir herhangi bir işbirliğim <laughs> falan yok. Sadece sizlere tanıtmak için çekiyorum. Muhteşem. Çıkın çıkın gelin.